Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Birkaç gelişme var, onları size aktarmaya çalışacağız ve yorumlayacağız. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Şam'la on Mart mutabakatı çerçevesinde varılan son noktayı aktardı. Yani bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Nerede? Tabka'da. Bugün Tabka'da bir toplantı vardı. Bir danışma kurulu toplantısı ve yüzlerce kişi katılmıştı. Tabii ki bu herkese açık olan bir toplantı değil. Daha çok Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi kurumlarının hem siyasi hem askeri kurumlarının temsilcilerinden oluşan bir danışma kurulu var ve bu danışma kurulu on Mart mutabakatı hakkında Tabka'da bir genişçe bir toplantı yaptı ve Mazlum Abdi de bu toplantıda bir konuşma yaptı. Neler söyledi bunları konuşacağız. Ama ondan evvel tabii Suriye Devlet Televizyonu da bu mutabakata ilişkin bir haber yayınladı. Suriye devlet yetkililerine dayandırarak bir haber yayınladı ve bir anlaşmaya vardıklarını, bu anlaşmanın önümüzdeki günlerde veya saatlerde duyurulacağını söyledi. Bunlara değineceğiz ama ona geçmeden evvel Halep'teki son durumu aktaralım arkadaşlar. Halep'te biliyorsunuz Eşrefi ve Şeyh Maksud mahallelerine yönelik bir saldırı girişimi oldu iki gün önce ve bu saldırı girişimine karşılık olarak asayiş güçleri de cevap verdiler. Birkaç saatlik bir çatışma yaşandı ve şu anda bir ateşkes var. Zaten orayla ilgili bir Nisan anlaşması var. on dört maddelik bir e, anlaşma ve bu anlaşma da on Mart mutabakatına bağlı bir anlaşma. Yani genel anlamda bir anlaşma olursa Demokratik Suriye Güçleri, Özerk Yönetim ve Şam Yönetimi arasında bir genel anlamda Suriye'nin genelini ilgilendiren bir anlaşma olursa doğal olarak buradaki anlaşma da yürürlüğe girer ve her iki mahallenin, yani üç mahalle dediğimiz işte büyük bir şehirden küçük değil, üç yüz bine yakın insan yaşıyor orada. Oradaki insanların durumu da böylece e, netleşmiş olur. Yani her iki mahallenin durumu da netleşmiş olur ama orada zaten kurumlar var, işleyen mekanizmalar var ve savunma güçleri var. Şimdi Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu anda ekranda da gördüğünüz üzere biraz evvel, yani yaklaşık bir saat önce bir görüntü yayınladı ve bu görüntüde diyor ki her iki mahalleye yönelik kuşatma devam ediyor. Suriye güçlerinin kuşatması devam ediyor ve arabaların mahallelere girişi yasak, ancak sivillerin girişi, çıkışı ve girişi e, serbest. Dolayısıyla dün Rojava'dan, Halep'ten bazı kaynaklar da insanlar e, mahalleden çıkabiliyorlar ama geri dönüş konusunda çok e, şey e, zorluklar çıkarılıyor. Yani burada şöyle bir mantık herhalde devreye girmiş. İnsanlar mahallede çıksınlar, nereye gidiyorlarsa gitsinler, bu mahalleleri boşaltmak istiyorlar. Şu anda anlaşılan o, çünkü e, bir yandan da ambargo var.
Ve bu ambargo işte neyi kapsıyor? Akaryakıtı kapsıyor, kış koşulları, çocuklar hasta, ilaç, temel gıda ihtiyaçları vesaire. Şu anda Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin aktardığı son bilgi bu şekildedir. Mahallelerin girişlerine beton ve toprak şeyler, bariyerler kurmuş Suriye güçleri. Mahalleler zaten öteden beri kuşatma altındaydı. Oradaki kuşatma bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim diğer konuya arkadaşlar. Önce bugün Suriye Devlet Televizyonu şöyle bir haber yayınladı ve bu habere göre Demokratik Suriye güçleriyle Şam yönetimi arasında bir anlaşmanın yapıldığını, aslında buna benzer bir haberi de dün e, Lübnan medyası yaptı. E, ama resmi olarak bu teyit edilmedi. Ne özerk yönetim tarafından ne de Şam yetkilileri tarafından. Fakat bu haberi Suriye Devlet Televizyonu servis etti. Yani şu andaki H T Ş yönetimine bağlı bir televizyon kurumu ve dolayısıyla onlar da bağımsız olarak da e, zaten böyle bir haberi servis etmeleri mümkün değil. Ve denildi ki yirmi yedi ile otuz Aralık tarihleri arasında bu anlaşma resmen duyurulacak bir anlaşma olmuş. İşte bu anlaşmanın muhtevasında Demokratik Suriye güçlerinin e, üç tümen şeklinde e, Suriye ordusuna entegre olması konusunda, yani daha evvel konuştuğumuz konuların bir çeşit teyidi gibi. Fakat böyle bir anlaşma gerçekten oldu mu olmadı mı, daha henüz üzerine çalışılıyor mu çalışılmıyor mu, o da bir tartışma konusu. Ama bir mekanizma var ve zaten bu haberde de, ismi geçen haberde de deniliyor ki Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya e, devredeler ve e, şu anda baskı kuruyorlar taraflara, bir baskı kuruyorlar, bir basınç kuruyorlar ki yılbaşından evvel bir anlaşmaya varılsın. Aslında bu haber için tam olarak doğru değil demek mümkün değil. Yani bir mekanizma var. Amerikalılar, işte koalisyon, Almanya, bu, bu güçler devrede. Hem e, özerk yönetimle görüşüyorlar, Demokratik Suriye güçleriyle görüşüyorlar, hem de Şam'daki yönetimle görüşüyorlar. Ve taraflara bir şey var, yani bir basınç var, doğru. Yani sadece bir tarafa değil ama Türkiye tarafı, daha evvel bunu biraz konuşmuştuk. Hakan Fidan e, ve ekibi özellikle sanki bu basıncın sadece Demokratik Suriye güçlerine yönelik olduğunu aktarıyorlar. Hakan Fidan geçen demişti işte biz demişti uluslararası bazı güçler de isim vermiyorum falan, onlar da bizim gibi düşünüyor falan. Onlar onlar gibi düşünmüyor. Yani uluslararası güçler Türkiye gibi düşünmüyor. Onlar her iki tarafa diyorlar ki bir anlaşmaya varın, artık bu iş netleşsin. Şimdi bugün Tabka'da bir toplantı vardı. Danışma Kurulu toplantısı ve Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi e, özerk yönetim ile Şam yönetimi arasında süre, e, süren görüşmelere ilişkin e, bir konuşma yaptı. Yani orada bir zannedersem online katıldı bu toplantıya ve taraflar arasında ortak bir anlayışa, anlayışa varılmıştır dedi. Bir anlaşma değil, anlayış. Arada fark var.
Ve tabii ki anlaşmanın olması için önce bir anlayışın olması gerekiyor. Şimdi askeri entegrasyon başlığına değindi Mazlum Abdi. Kamu yararını esas alan bir yaklaşımda taraflar arasında ortak bir anlayışın oluştuğunu belirtti ve dedi ki askeri güçlerin entegrasyonu konusunda kamu yararına uygun şekilde taraflar arasında ortak bir anlaşmaya varılmıştır. Ve bu noktada dengeli yönetim modeline dikkat çekti Mazlum Abdi. Suriye genelinde kalıcı bir çözüme ulaşmanın anayasal meselelerle doğrudan bağlantılı olduğunu söyledi. Bu çok önemli bence. Ve şöyle dedi, dedi ki Suriye'nin tamamını kapsayan kalıcı bir çözüme ulaşabilmek için zaman ve kapsamlı müzakereler gerektiren anayasal konuların bulunduğu açıktır. Suriye'deki çözümün aşırı merkeziyetçi yapılardan uzak, kapsayıcı ve dengeli bir yönetim modeli temelinde şekillenmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu bağlamda hükümet biçimi ve ülkeyi oluşturan tüm bileşenlerin sürece etkin katılımı çözümün temel direkleri arasında yer almaktadır. Tüm kesimlerin beklentilerini yansıtan bir anayasaya ulaşabilmek için daha derin ve yapıcı bir diyalog gereklidir. Ve e, konuşmasının devamında bir ilerleme sağlandığını da söyledi. Sınır geçişleri ve sınırların yönetimi konusuna da değindi Mazlum Abdi. Dedi ki sınır geçişleri ve sınırların yönetimi konusunda ortak bir vizyon oluşturma yönünde ilerleme kaydedilmektedir. Doğal kaynakların herhangi bir tarafın değil, tüm Suriyelilerin ortak mülkü olduğu yönünde net bir anlayış bulunmaktadır. Birçok temel başlıkta görüş birliği sağlanmış olup önümüzdeki süreçte kalan tüm konularda da anlaşmaya varılmasını umut ediyoruz. Bu çerçevede bölge halkının kendi bölgelerini anayasal bir çerçeve içinde demokratik ve meşru mekanizmalar aracılığıyla yönetmesini savunuyoruz dedi. Aslında burada iki nokta var arkadaşlar. Bir, e, yani askeri konu, işte sınır meselesi, enerji kaynakları vesaire, bunlara bir şekilde bir formül bulunabilir. Çünkü şey yani Şam'daki yönetim sadece Türkiye'ye angaje değil, sadece Türkiye'nin dediklerini yapacak durumda değil ve zorunda da değil ve bunu yaparsa zaten kendi kendini e, sekteye uğratmış olur. Uluslararası bağlantıları var bu e, yönetimin, Şam'daki yönetimin. Dolayısıyla uluslararası bir perspektif var ve uluslararası perspektif de Mazlum Abdi'nin çizdiği çerçeveyle uyumlu gibi görünüyor. Ve e, kalıcı çözüm nedir? Kalıcı çözüm anayasal çözümdür. Şimdi askeri konular, enerji konusu, sınır e, geçişleri, şu bu falan, bunlar hepsi sağlandı. Ama Suriye'de Kürtler, diğer halklar, diğer kesimler, diğer bütün e, inançlar, azınlıklar, bütün bunların haklarını güvence altına alan toplumsal bir sözleşme, yani herkesin kabul ettiği, herkesin kabul edeceği bir anayasal çözüm olmazsa bahsi geçen anlaşmalar olsa bile boşunadır. Dolayısıyla nihai çözüm anayasal çözümdür. Şimdi ne oluyor? Genelde işte K S D ne olacak? üç tümen mi olacak? beş tümen mi olacak? Bunlar işin ayrıntıları ve teknik kısmı. Önemli olan anayasal bir çözümdür. Ve bu anayasal çözüm konusunda da e, bir anlayış birliği olmuş diyor Mazlum Abdi birçok konuda. Birçok konuda da olmasını umut ediyoruz. Fakat böyle çoğulcu, demokratik, herkesi kapsayan bir anayasanın Suriye'de e, hayat bulması, bu konuda bir konsensusa varılması da zaman alacaktır ve biraz da bu zordur. Onun için hemen e, yılbaşı da oldu, bitti falan, bu biraz zaman alacak. Bazı konularda anlaşma olur, bazı konularda da anlaşmanın olması için zamana ihtiyaç olabilir. Onun için böyle önümüzdeki birkaç gün önemli, önemli ama onunla birlikte önümüzdeki aylar ve hatta önümüzdeki yirmi, iki bin yirmi altı yılı da bu bağlamda önemlidir. Eğer sabote edilmezse Suriye iki bin yirmi altıda daha e, istikrarlı bir sürece girebilir. Sabote de edilirse Suriye yeniden sil başta, e, sil başa olur ve dolayısıyla biz de e, umut ediyoruz ki bir anlaşma olur ve bu anlaşma bütün Suriyeliler için bir istikrar ve barış getirir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen saatlerde bir gelişme olursa tekrar görüşürüz. İyi günler.